Adana'da Büyük Saat civarında düzenlenen Rakı Festivali. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Evet, ben de birkaç gün evvel duydum. Sanıyorum ben bir konferanstaymışım, duymamışım. Orada lafını açtılar. Sonra buraya gelince merak ettim, bana gösterdiler arkadaşlar. Doğru yani öyle bir şey yapılmış Yağ Cami'den Büyük Saat'e doğru o ince uzun yol. Orası baştan başa kapatılmış ve orası Dünya Rakı Günü'ymüş. O gün Dünya Rakı Günü'nü orada kutlamışlar. Bol bol içki içmişler. Sövüp saymışlar. Şimdi orayı biliyorsunuz, Adanalılar bilir. O yol tarihi eser dükkanlar sağlı sollu, tarihi eser dükkanlar var. Orası 2-3 yıldır yol kapatıldı biliyorsunuz. 3 yıldır aşağı yukarı yol kapatıldı. Orası tamir ediliyor. Güya tarihimiz canlandırılıyor. Tekrar tarihimize sahip çıkıyoruz güya. Şimdi hükümet ve hükümetin yetkilileri, Reis-i Cumhur da bunun içerisinde sürekli olarak tarihi eserlerimizi canlandırıyoruz deyip duruyorlar. Bu konuda bir sürü de para harcıyorlar. Doğru. Doğru da tarihin canlandırılması böyle binaların tamir edilmesiyle mi olacak? Binalar tamir edilmesin demiyorum. Tamir edilsin de aciliyet sırası önemli. Acil olan bu muydu? Yoksa hayırlı bir nesil meydana getirmek miydi? Oraları öyle tamir ettiniz. Tamir ettiniz. Kaç trilyon para gitti kim bilir? Ve işte bakın orada Dünya Rakı Günü'nü kutladılar. Tarihi canlandırdınız öyle mi? Maşallah. Tarihi canlandırmak böyle mi olur? Osmanlıca harfleri koymakla mı? Osmanlıca'ya karşı olduğum için değil. Benden böyle bir şey zaten beklenmez. Osmanlıca'ya bir hoca karşı olur mu? Söylemek istediğim şey başka. Her şeyin bir sırası var. Siz toplumda haramları azaltmaya çalışmıyorsunuz. Ancak yol yapıyorsunuz. Siz gençlere eğitim verdiğiniz yok ve tarihi eserleri tamir ediyorsunuz. Benim konferanslarıma engel oluyorsunuz. Spor salonlarını bana vermiyorsunuz. Ondan sonra tarihi eserleri tamir ediyorsunuz. O tarihi eserlerde insanlar içki içiyor şimdi. Ne oldu? Ne oldu yani? Tamir ettin de ne oldu? Osmanlı'yı canlandıracağız. Başım gözüm üzerine canlandıralım, Allah vere. Keşke canlansa. Canlandıralım da böyle mi canlanacak Osmanlı?
Osmanlı'yı canlandıralım, eğitimle canlandırabiliriz. Osmanlı ruhunu verirsen, La ilahe illallah'ı öğretirsen, haramları kaldırırsan, yeni bir nesil meydana getirirsen, Osmanlı böyle canlanır. Benim gördüğüm kadarıyla asıl iş yapılmıyor. Göstermelik işler yapılıyor. Asıl işte gözleri yok ya da onu göze alamıyorlar. Asıl yapılması gereken güzel bir nesil meydana getirmektir. Bu konuda cemaatlere de görev düşüyor tabii ki. Cemaatler de oraya buraya adam yerleştirmeyle uğraşana kadar işleri güçleri köşe kapmak, ihale kapmak. Fırsat bu fırsat. Cemaatlere de fırsat geçti ellerine adeta. Hepsini kastetmiyorum tabii. Böyle yapanları diyorum. Bu bir metot oldu ve herkes köşe kapma, ihale kapma peşinde. Adam yetiştirme yok, eğitim faaliyetleri pek yok. Şimdi hükümet de o şeyi izliyor. Eğitim yok, bir şey yok. Ondan sonra eski binalar tamir ediliyor. Ne olacak ki bununla? Tarihe düşman değiliz tabii. Tarihimizi canlandıralım ama bir öncelik var, öncelik. Her şeyin bir sırası var yani. Bir önemli olan var, bir de daha önemli olan var. Her şeyin bir derecesi var, bir yeri var. Önemli işlerle uğraşılmıyor. Gerçek çözüm halkı eğitmektir. Böyle bir şey yok. Bir taraftan cemaat düşmanlığı da yapılıyor. Cemaatlerin de önü kesiliyor. Bir taraftan kendileri eğitim yapmıyor. Cemaatlere de böyle bir düşmanlık başladı. Ya da beraber oldukları cemaatlere ihaleler ve her tarafa adamlarını yerleştirmeler yapılıyor. Eski hata devam ediyor. Cemaatler ihlasla çalışacaklarına köşe kapma peşindeler, ihale peşindeler. Şimdi cemaatler eğitim yapmıyor, hükümet zaten yapmıyor. Şimdi bu nasıl yani olacak? Osmanlı nasıl canlanacakmış yani bu şekilde? Ben bunu şuna benzetiyorum. Şimdi mesela bir şehrin belediye başkanı şehrin altyapısını yapmıyor. Ne yollarını ne de lağımlarını, altyapı, üst yapı yok. Ne yapıyor? Boş bulduğu yerlere park yapıyor.
Çiçek ekiyor habire. Bununla insanları aldatıyor. Bir şey yapmış gibi görünüyor. Yol yapsa, lağım yapsa, kanalizasyon yapsa, bilmem ne yapsa, altyapı, üst yapı yapsa kimse görmeyecek. Altta kalacak o kadar masraf, zahmet. En zor işler onlar yani. Kanalizasyon şehrin en berbat işi, en pis işi, en zor işi, en masraflı işi. Şimdi bir yol yapacaksın mesela, bir sürü ev yıkman lazım. Hepsine para vereceksin. Yani zor iş. Yani en zor iş, en zahmetli iş ama hiç görünmüyor. Onu yapmıyor dolayısıyla. Görünen nedir? Parklar. Park yapıyor. Ona benzer. Şimdi insan eğitmek zor. Nefisleri değiştirmek zor. Onunla uğraşılmıyor. Binalar yapılıyor. Ver parayı, müteahhitler yapsın, olsun bitsin. Osmanlı'yı canlandırdık olsun bunun adı da. Osmanlıca harf koyacaksın. Osmanlı canlanacak. Osmanlıca harf güzel de yani biz Osmanlıca harfler kaldırıldığı için mi çöktük? Bu yeni harflerden dolayı mı çöktük? Zaten çökmüştük. Sonra bu yeni harfler geldi. Zaten çöktüm, biz çökmüştük. Harf devrimini çok fazla büyütüyorlar. Harf devrimi çok fazla büyütülüyor. Bir toplumun bir gecede cahil bırakılması tabii ki büyük bir hatadır. Ama o harfler gitti, bu harfler geldi diye biz çökmedik. Ümmet bu yüzden çökmedi. Zaten çökmüştü, sonra bu devrimler yapılabildi. Osmanlı, eski Osmanlı olsa buna izin verir miydi? Zaten çökmüştük, ondan sonra bu harfler geldi. Dolayısıyla şimdi siz harfleri değiştirmiyorsunuz ama değiştirseniz dahi yine Osmanlı gelmez. Yani bu Latin harflerini kaldırırsanız bile gene Osmanlı gelmez. Yani her şeyin bir sırası var. O ruhu kazandırmanız lazım. O harf olsa da olur, olmasa da olur. O ruh ama şart. O ruhu kazandırmamız lazım. Asıl yapılması gereken yapılmıyor. Böyle göze görülen, herkesin konuşacağı göstermelik işler çok yapılıyor. Bu biraz böyle seçim yatırımı, biraz da entelektüel sıfatın düşüklüğünden kaynaklanıyor. Entelektüel insanlar anlarlar, bu işin sıralaması bu değildir. Bir toplum bununla düzelmez. Yani entelektüel olup da bunu anlamayacak insan olacağını ben zannetmiyorum. Her entelektüel bunun sırasının bu olmadığını bilir.
Ama halk nasılsa entelektüel değil diye düşünülüyor. Nasılsa bunu anlamaz halk. Halk bundan dolayı coşar. Maşallah şöyle yapıldı, böyle yapıldı, çok hoşuna gider. Halbuki işte tarihi eseri yaptınız. Aha orada ne oldu? İçki içtiler. Buyurun onu izleyin. Gerçi soruda yazıyordu. Herhalde bugün size izletmişler, öyle mi? Ha, izlemişsiniz zaten. Yani buyurun, tarihi eserde içki alemleri. Bu muydu yani tarihi eser yapanların maksadı? Değildi tabii ki ama işte insanı eğitmeden tarihi eserlere trilyon, trilyonlar harcarsanız işte hiçbir şey yaramaz.